Abi iki tür izleyiciye hitap ediyor. Kardeşim ben anlamam. Bu değil mi? Bir gün önce çıkmış. Ben buna tıklamadım ki.
Ama bunun bir ritmi var. Evet. Şimdi sana öğrettiğimi çal bakalım.
Boş ver ya diyorlar bana.
Parmağına bak bakalım nereye basıyorsun? Bire mi basıyor parmak?
Bire basıyorum.
Bire mi basıyor parmak?
Bire basıyorum. Nasıl diğer ritmi?
Dın dın başka bir bok yok amına koy.
Sen yapamazsın moruk. Yapamazsın.
Abi sanata küsecek, yapma.
Ya küssün zaten, bu sanata küsse sanatın işine gelir amına koyayım bu sanat.
Aa, alo arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birazdan gideceğiz ve olayları görüntüleyeceğiz. Hepinize aktaracağız. Çekiyorum. Gülün gülün.
Çek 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 çek.
Selfie selfie.
Amına koy.
Oy, fena foto çıktı. Yaratıktan kaçarmış gibi yap Şizo.
Yapacağım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz arkamda canavarlar var.
Pek yeneceğim birine benzemiyor. Ne oluyor? Ne oluyor?
Hayır böyle.
Şöyle doğal bir hayat yani, hani bayağı doğanın içinde olacaksın.
Çamina mina e e vaka vaka.
Lan öyle yapınca yok oluyormuş.
Şu Foot'ta Ferit'e benzeyen reis'in adı neydi ya? Piticun var bir tane. Piticun yaz.
En çok
Ben, ben doyamadım ya.
Kingo ya.
Merhaba, ben
Arkadaşlar bu gerçek bir insan ve Foot'ta e-sporcu. Ah, Wild Rift oyuncusu abi Foot'un.
Ben biraz yorgunum ya.
Çok kızıyor bu arada Ferit'e benzetince bu arkadaş.
Öldürdün mü?
Bundan sonra <laughs> mükemmel bir olay ya.
Aa, motor süren var. Oha, ben de motor kullanmak istiyorum.
Abi daha detaya giremedim.
Ah. Pardon. Oğlum ya, çok özür dilerim, isteyerek yapmadım.
Ağaç var, ağaç.
Enes Batur gibi ağaca gömü, biliyor musun onu? Gel. Devam et.
Bak ağaç çıktı bir.
Bak. Ya siktir.
<laughs> on dakikada var arada.
Hayır, çantamı almış ya adam.
Bir şey oldu, patladım. Ne oldu lan?
Ben atmadım.
Kaç destekçim var OnlyFans'ta?
Şu an dokuz.
dokuz.
Bin.
dokuz bin. on dolar veren. Lan Elraen'in o kadar abonesi yok. Vay amına koy. <laughs> Çüş.
Just a second sir.
dokuz bin.
Vay be.
Şu an Prenses Diana rollerini oynuyorum ama kimse unutmasın, içinde bir Eryaman travestisi var.
Tonlamana güldüm.
Adam gözükmüyor bende.
Ben yokum amına koyayım. Lan benim çar yok. Oğlum benim çar yok. Görmüyorum, ayağımı görmüyorum ki nerede, ayağımı görmüyorum.
Bunun tadını hiç bilmem ben. Valla iyi mi kötü mü?
Kalple yiyek mi? Çok duygusal bir andı. Çok romantik bir andı, fark ettin mi? Çok.
Şoko banane.
Fark etme.
Ekspres değil bu arada bu.
Oreva o çin çin daisuke. Ne demek? Oreva o çin çin daisuke. Ne demek abi?
Onu söyleme.
Söylemiyor muyum? Onu söyleme.
Millet bakıyor.
Onu söyleme mi?
Penis yarak seviyorum diyorsun şu anda. Japonca.
Benim güçlerim nerede? Sukurayım ya. Alan genişletme bile atamıyorum.
Ya bak. What the dog doing?
Sen sen ne yapıyorsun burada?
Böyle.
Ya Allah Allah akbar.
Araba var.
Orospu'nun evladı öl artık.
H T yedi ya.
Her öldüğünde random atmayın. Alıştım ben bizim, gerek yok, atsınlar ya. Kafacılar Valo'ya mı döndü beyler geçenki olaydan sonra?
Evet bro.
Ne yaptın sen?
Samet koş. Allah belanı versin Samet. Koş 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 koş. Senin elini ayarını sikeyim.
Oğlum bu neymiş lan?
Yaşa piti temiz. Piti temiz. Orospu. Görürenç. Girdi lan. Vallahi girdi.
Oyun güzel oğlum, oyun Ne?
Girsin. Neyse çıktım. Çok güzel oyunmuş. Abi vallahi çok güzel oyunmuş.
Aa baya reklam.
Ferit maça gidiyorsa bu akşam kaybediyoruz. Aynısını Era için de söylüyorsunuz, benim için de söylüyorsunuz. Bakın görün bu maçı var ya.
O işte büyük körsüyorsunuz ha.
Yiyeceğiz, Yiyeceğiz.
Bak. Ben şu
Ya Ferit bak. Şarap gibi adamsın. Eskiden gerçekten yarrağıma benziyordun ama zamanla eee, yani penisi arzulalı, arzulanabilir bir erkeğe döndün. Bunu kabul ediyorum. Ama baba bere takma olayını bere takma olayını bir skipleyebilir miyiz ya? Bunu senden rica ediyorum. Bere takma olayını bak orospu çocuğu annen diye oyun hediye etmişsiniz. Fuzi ile senin işin mi o? Ananızı sikerim sizin ha. Annen diye oyun hediye etmişler bana Steam üzerinden orospu çocukları.
Anneni ne zaman oynarsın diyor. Nakodumun oğlu. Bere olayı olmasın abi. Bak, bak bere olayı olmasın bak. Allah aşkına şu look at this bere olayı ya. Bu, yani bu
Ya. O işte büyük körsünüz ha. Bak.
Abi bu çirkinlik yani bu bere bir insanı bu kadar yani şey oldu. Dağ başında duman var. <laughs> Bir anda Rize köylüsüne dönüşüyor. <laughs> Bere olayını skipleyelim. Lordum lordum.
Ben şu yamacın üstünü üstüne bir operasyon düzenlerim.
<laughs> Ya burayı öldürüyor beni.
Ha ha ha. Enayi patladın mı lan? Enayi.
Nesrin de bitçiymiş şüphe. Allah aşkına Nesrin'in bir suratına bak. Bit yapabilecek bir suratı var mı ya? Nereden çıkarttınız onu amına koyayım?
Ağlamayacağım. Ağlamadım. Daha hiç gözyaşı akmadığı için ağladı sayılmam. Duygulandım. Ya Augment almışım. Augment almışım. Bu oyun sekizincilik oyunu muydu? Ya Allah'ım benimle niye oyun oynuyorsun? Bir su var. Bir tane.
İki tane mid var. İki mid.
Aa o bizden biriymiş. Ananı satayım ya.
Helal.
Bunlar deli ya. Allah yapıştırdı gitti. <laughs> Bir daha laf atasım var şunlara. My friend is uh, visiting from Turkey. It's his first time and he's never seen a woman slapped his ass before.
Never seen, never seen
Yeah. Can you slap his ass?
No. No, no.
Slap your ass.
No, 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 no. Thank you, thank you.
Marlen ya abi. Kardeşim ağzında gümüşten kaşıkla mı doğdun? Ne olur götünü bir şaplasaydı teyzem ya. Teyze götünü şaplasa ne kaybederdin? Abi hayatında ne kaybederdin ya? Ya ne evlisi abi, şaplattıracaksın o. Abi bu sahne şaplattırılmalıydı. Ya ne evli, Allah Allah. Göt şapla erkek kadına yapınca bir şey ifade etmez ya.
He's very shy.
Ha adama bari şaplattırsaydın.
You can slap my ass.
İnşallah bir daha gelebilirim hacı. <laughs> Yarrağı yedik ya.
Üç tane varsa direkt aç.
Bende olan tek coin'i attım abi.
Kaç tane attı Yasir?
Bir tane.
Yasir bir bana bakar mısın o domuz suratınla? Yasir'cim blöf yaptın mı?
Kafa sallıyor.
Yasir'cim blöf yaptın mı?
Çok, çok salak Yasir, çok gariban, delirtiyor beni ya.
Cevap ver.
Yeter yeter yeter. Uzaktan.
Oho. Güzel güzel. Tamam.
Dur. Oha. Tamam yeter amına koyayım, ne yapıyorsun ya? Bir tane tokattı, bir taneydi.
Dağıtmadım.
Üstüne tokat mı gelecek bana?
Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Oo ben kafamda omlet yapıyorum o zaman. Burada domates var mı evde? Bir menemen yapacağım kafasına.
Acımayacak kanka.
Ben de bir tane vurayım ama.
Acımayacak. Acımayacak lan, korkma ya. Elim dilim batsın.
Buraya.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Ya bu da banlamış bizi ya. Bizim bir derdimiz yoktu da banlamış, izlemem artık.
Abi kemiksiz mi bu? Bu kemiksiz mi?
Kemiksiz. Göm göm. Lezzetli on numara. Daha gelecek misin?
Ananı sikeyim.
Sırada ahtapot var. Ahtapotu açıyorum.
Dur dur ara sahne giriyor belki.
Aa. Oh. Savaşmak kötü de memeleri iyiymiş.
Bu gece büyük otuz.
Kadın.
Hamam yosması anma.
İşte ben buna koskocaman memeler derim.
Aa memeler. Ne oldu lan? Ne?
Silahını bana verip git. Sahip olduğun ne varsa bana ver git.
Drop you. Here you go. I'm going. I'm going. Take it easy.
Ramsey Bolton'layalım şunu. Ne dediniz?
Ya vuramayacak. Ananı sikeyim, vuramayacak ya.
on saniye falan. Bitmemiş göre dua ediyor lan şu an, dua ediyor, gidin vurun.
Aynen, on saniye.
Ne? Yuh! Oha! Abi neler diyorsun?
Sultan Süleyman'a kalmadı hiçbir günah.
Buradan go yardır.
Dilimde kırmızı var.
Benim
Oğlum Eray şey şey dızcı bu ne? Eray inmiş amına koyayım. Oğlum gelsenize.
Anne kabus gördüm, korkuyorum. İzle bak, anneyi izle.
Sandalyede bir Yahudi bir abi geldi yaşlı. Takıları pazara götürdük. Bir tane böyle tekerlekli sandalyede bir Yahudi bir abi geldi yaşlı. Böyle bzzz, böyle elektrikli. Geldi, takım taklavatını çıkardı. Gel lan.
Üç. Çağrı al al al. Al menemen malzemelerini de getirdim al.
Üçüncü. Bunu da bir arkadaşın hediyesi.
Abi Noel dayıyı görünce